Merhaba değerli izleyiciler. Gezginle Yollardayız programına hoş geldiniz. Bugün sizlere Bursa ilindeki Osman Gazi Türbesi'ni, Orhan Gazi Türbesi'ni ve yanında çocukları, torunları ve gelinlerin olduğu türbeleri gezdirip tanıtacağım. Osmanlı Padişahı Osman Gazi'nin türbesi arkamda görmüş olduğunuz gibi tam burada. Ee, önünde nöbetçi askerler bekliyor her zaman. Sabah dokuz ve akşam beş arası nöbetçi değişimleri oluyor. Buyurun hep beraber gezelim.
Üstüne gök çökmedikçe, altta yer delinmedikçe, canımdan aziz bildiğim bu al bayrak sendedir kardeşim.
Atamdan, yardan ve evlattan, kıymetli bildiğim al bayrak, pusatım gök girsin kızıl çıksın ki canım pahasına bendedir kardeşim.
Evet arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Gazi'nin türbesi, doğum yılı bin iki yüz elli sekiz, vefat yılı bin üç yüz yirmi altı. İşte Osman Gazi'nin sandukası, yanında Şehzade İbrahim, Osman Gazi'nin torunu İbrahim, Şehzade İbrahim, Orhan Gazi'nin oğlu, Asporça Hatun, Orhan Gazi'nin eşi, işte çocukları, torunları, gelinleri hepsi yanlarında duruyor. Evet, Bursa'da bulunan Osman Gazi Türbesi. Bursa'nın fethinden sonra Osman Gazi'nin oğlu Orhan Gazi, babasının vefatı üzerine ve isteği üzerine Osman Gazi'yi buraya defnediyor. Buranın eski adı Gümüşlü Kümbet'miş. Yani Bizans Manastırı Şapeli'ymiş. Buraya defnediliyor ve daha sonra gördüğünüz gibi Osman Gazi'nin türbesi oluyor.